Mahmut Tanal, buyurun.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Suruç katliamı 20 Temmuz 2015'te oldu. Saat 11.45'te Amara Kültür Bahçesi'nde amaçları Kobani'ye yardım, çocuklara umut ve barışa bir adım için giden gençlerden 33 gencimiz yaşamını yitirdi, 104 kişi de yaralandı. Peki bu bir tesadüf müydü? Hayır, bu bir tesadüf değildi. Peki bu aslında planlı bir cinayetti bu. Burada neden planlı bir cinayetti diyorum? 7 Haziran 2015 seçimlerinden sonra AKP ilk olarak çoğunluğunu kaybeden bir dönemi yaşıyordu. O dönemde HDP barajı aşmış, barajın çoğunluğunun sesini meclise taşınmıştı. Ancak bu sonuç AKP'yi rahatsız etti. Ve o kısa süre içerisinde, yani Haziran 2015 ile Kasım 2015 arasında değerli biraz önce Sayın Grup Başkan Vekilinin bahsettiği gibi karanlık yıllar dediği, işte karanlık dönem Haziran 2015 ile Kasım 2015 arasıdır. Sadece Suruç muydu? Suruç'ta o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Veli Ağbaba burada mıdır bilemiyorum ama onun başkanlığında o dönem rapor hazırlandı. Suruç katliamı. Suruç katliamını yapan canlı bombacı Abdurrahman Alagöz. Ve bu raporda Yunus Emre Alagöz'ün adı geçiyor. O canlı bombada abi kardeş Ankara Gar katliamını yaptı, 101 kişi vefat etti. Yani o dönemde bu raporda geçtiği halde AKP'nin o dönem başbakanı şunu sarf etti. Bir iki tane delikanlı demişti. Hepsinin isimlerini biliyoruz dediler. Peki hepsinin isimlerini biliyorsanız, bu suçu önlemediysense bunun ortağı iştirakten yargılanması gereken dönemin bakanı ve başbakanı AKP'dir. Başka kimse değil bunun. Yani burada sadece o dönemde IŞİD Türkiye'de araştırılsın diye Cumhuriyet Halk Partisi neler yapmış? Bir, iki tane genel görüşme istemiş, AKP'nin oylarıyla reddedilmiş. İki, gel soru vermiş, AKP'nin oylarıyla reddedilmiş. 5 tane meclis araştırması istemiş IŞİD'le ilgili. AKP'nin oylarıyla reddedilmiş. 153 tane yazılı soru önergesi vermiş Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri. Bunların hiçbiri ne AKP ne başbakan, o dönem başbakanlık vardı, ne bakanlar, hiçbirisi göze almadı, dikkat etmedi. Eğer bu uyarıları Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu uyarı
Tamamlayalım lütfen. Tamamlayalım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu uyarılar dikkate alınmış olsaydı ne Gar katliamı gerçekleşirdi, ne Gaziantep katliamı gerçekleşirdi, ne Reyhanlı olurdu, ne Diyarbakır olurdu. Bunun sebebi AK Parti iktidarıdır. Bu kadar açık ve net. Ne yapmak lazım? Bir, burada kamu görevlilerinin ihmali var. Emniyet müdüründen tutun, valilikten tutun, bakanlıktan tutun. Ya Allah rızası için 3 kişi gidiyoruz, basın açıklaması yapıyoruz. Hemen oradaki emniyet görevlileri alıyorlar kamera kaydını. Peki Suruç katliamının bu basın açıklamasında emniyet mensupları nerede? Nerede kamera kayıtları? İki, orada kamera kayıtları var. O anda kapatılmış. Neden kapatılmış? Bulunamaz mı? Sağır olduğun için bağırıyorum. Duyasın diye bağırıyorum. Utanmadan 33 kişi ölmüş. Utanmıyor musunuz? 33 kişi can vermiş.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın İbrahim Yurdunuseven. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, DEM Parti grubu önerisi üzerine AK Parti grubundan da söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri seyretmekte olan aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. 20 Temmuz 2015 günü Urfa'nın Suruç ilçesinde MLKP terör örgütünün gençlik yapılanması SDGF üyesi şahıslarla birlikte Demokratik Bölgeler Partisi, Halkın Demokratik Partisi şahısları basın açıklaması yaparken saat 12.01 sularında canlı bomba olduğu değerlendirilen bir şahsın üzerindeki bombaların patlaması sonucu 32 şahıs ölmüş, 75 şahıs da yaralanmıştır. Patlamayla ilgili olarak uzmanlar tarafından yapılan ilk açıklamada bombanın TNT kalıplarıyla hazırlanmış profesyonel bir bomba olduğu ve yaklaşık 0,5 santim çapında demir bilyelerle güçlendirildiği ve bir canlı bomba tarafından el bombası düzeneğiyle patlatıldığı anlaşılmıştır. Olayla ilgili olarak Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı soruşturma neticesinde 3 şüpheli hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmak.
Sayın Milletvekili. Sayın Milletvekili.
Bir sözünüz varsa buyurun buraya gelin konuşun.
İbrahim Bey.
Biz sizi dinledik.
İbrahim Bey.
Beyefendi, biz sizi dinledik. Lütfen saygılı olun, beni dinleyin. Siz de varsa bir cevabınız buyurun gelin.
Sayın Milletvekili.
3 şüpheli hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme, silahlı terör örgütü kurma ve yönetme davası açılmış, bir kişi tutuklanmış, 2 kişi hakkında da kırmızı bültenle arama kararı çıkarılmıştır. Mahkemece yapılan yargılama sonucunda Şanlıurfa 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2021 tarihli kararıyla sanık Yakup Şahin'e kasten öldürmeden 34 kez ağırlaştırılmış müebbet, kasten öldürmeye teşebbüsten 70 kez 27 yıl hapis cezası ve tehlikeli maddeleri izinsiz bulundurma suçundan sonuç olarak 10 yıl hapis ve adli para cezaları verilmiştir. Anayasanın 138. maddesinde hakimler görevlerinde bağımsızdır. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlarına göre karar verirler. 140. maddesinde ise hakimler mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre görevlerini ifa ederler. Değerli milletvekilleri, şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin destekleriyle yeni bir döneme kapı aralıyoruz. Bölücü örgüt bugüne kadar 10 bine yakın güvenlik görevlimizi şehit etmiştir. 50 bine yakın vatandaşımız yine terör olaylarında hayatını kaybetmiş. Öncelikle şehitlerimize, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Onları unutmadık, unutmayacağız diyorum. Vatanımız inşallah ebediyen var olacak. Ay yıldızlı bayrağımız inşallah ebediyen semalarımızda özgürce dalgalanacak. Vatan toprağını kanıyla sulayan, ay yıldızlı bayrağımızı al kanlarıyla boyayan şehitlerimiz her zaman başımızın tacı olacaktır. Türkiye yüzyıl ülkümüzü adım adım kuvveden fiile çıkartıyoruz. Milletimiz 47 yıl önce ayağına vurulan terör prangasından tamamen kurtarmanın eşiğine gelmiştir. Yarım asırlık sabır mücadelemiz yavaş yavaş selamet ermektedir. Kimsenin süreci akamete uğratmaya, baltalamaya, sabote etmeye, özellikle böyle bir meselede küçük hesap yapmaya hakkı yoktur. Hayatta ve siyasette hemen her şeyin telafisi ama 86 milyonun birliğini, dirliğini, toplumsal barışını ve huzuru etkileyecek böylesine hayati mesele sürmenin, uzlaşmaz tavır sergilemenin telafisi olmaz, milletimiz de bunu affetmez. Bugün terör biterken istismar da bitmektedir. Milletimizin bu sahte kahramanları görmesi de bugün artık en büyük temennimizdir. Evet, kimsenin zihninde bir soru işareti kalmasın. AK Parti kadroları olarak son 23 yıldaki mücadelemiz, içerideki ve dışarıdaki baskılarımız, gayretlerimiz neticelenmesi artık bir yola girmiştir. Türkiye kazanmıştır, millet kazanmıştır, Türk, Kürt, Arap 86 milyon her bir vatandaşımız kazanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi bölücü terörün ülkemize maliyeti 2 trilyon dolardır. Yıllarca okul, hastane, yol, fabrika inşa etmeye, çiftçiye, öğrenciye, tüccara destek için harcaması gereken kaynaklar bizim için terörle mücadeleye gitmiştir. Artık terörsüz Türkiye'de birlikte inşallah artık bu kaynakları emekliye, çiftçiye, esnafa, memura, sanayiciye kısaca 86 milyon harcayacağız. Şimdi oturup konuşacağız. Silahlarla değil, şiddetle değil, kavga için değil.
Verdim ama ya. Ya verdim ama. Bak bu artık bir şeye dönmeye başladı. Ya bunun sonu yok. Bakın 6 dakika konuştu ama ya. Ama devam etti konuşmasına lütfen. Lütfen. Şimdi giderek bu alışkanlık haline geliyor lütfen. Evet Sayın Temelli buyurun. Yapmayın ya. Buyurun Sayın Temelli. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Hatip diyor ki bu süreci akamete uğratmayalım. Ya bunu kendine söyle önce sen. Kullandığın dile bak, yaklaşıma bak. 33 masum insan ölmüş. O masum insanların hakkını aramak, adaletini aramak bugün çok çok önemli bir hakikatle yüzleşme vesilesiyken siz kalkıp hala bu dille mi yaklaşacaksınız? İki polis memurundan bahsedildi Ceylanpınar'da. Onların da hakkının aranması gerektiğini söylüyoruz. Bütün acılarımız ortak diyoruz. Bakın o iki polis memuruyla ilgili yargılanan 9 kişi beraat etti. Tek araştırma önergesi veren parti DEM Parti'dir. Araştırma önergesini reddettiniz hep beraber. Gelin şimdi bile vermeye hazırız. Gelin araştıralım. Hakikatle yüzleşmek böyle olur. Acılarımıza, ortak acılarımıza sahip çıkmakla olur. Yoksa acıları yarıştırarak kamplaşmış bir siyasetin diliyle
Tamamlayalım lütfen.
burada bu süreci bırakın akamete uğratmayı, bu sürecin üzerine benzin döker, bir de çakmak çakarsınız. Herkes biraz kendine gelsin.
Buyurun Sayın Akbaşoğlu. Buyurun.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Biraz evvel grubumuz adına konuşan değerli milletvekilimiz bu konuyla ilgili süreçleri anlatmış ve bu konuyla ilgili meselenin her boyutuyla adli, idari, hukuki boyutlarının takibi ile ilgili açıklamalarda bulunmuş ve ileriye matuf olarak da bu ülkenin terörsüz Türkiye olarak nasıl yoluna gideceği hususunda kanaatlerini ortaya koymuştur. Dolayısıyla burada herhangi bir farklı yaklaşımda söz konusu değildir. Süreçler anlatılmış ve bu konuda Türkiye'nin hukuk devleti olduğu, her olayın üzerine gittiği ve gideceği ve bu konuyla ilgili hakikatin ortaya çıkartılacağına dair kanaatleri.
Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubunun önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul